Bu meydan okuma hepimizin bildiği Deal or No Deal yarışmasına çok benziyor. Biz de programın yüzü Howie Mandel'i getirmeye karar verdik.
<laughs> Hadi canım. Ne haber abi?
kırk yaş üstü herkes onu çok seviyor.
Sağ olun lütfen.
on dört, onu tanımıyor olabilirsin.
Beni tanıyor musun?
Dur dur dur. Tanıyor olabilirim. Mü- müzisyen falan mısın yoksa?
Ayrıca kırk yaş altındaysanız hiç Deal or No Deal izlememiş olabilirsiniz. Ama kuralları açıklayacağım, merak etmeyin. Şu tarafta on sekiz evrak çantamız var. Yarısında elendi, yarısında kurtuldu yazıyor. Şimdi bir sayı seçer misin?
on dört.
Ha, çok mantıklı. Ben dahil kimsenin içinde ne olduğunu göremeyeceği bir yerde bu kutuyu açar mısın lütfen? İçindekine baktın mı?
Evet.
Ondan sonra en genç yarışmacı kim?
Sanırım benim.
Tamam, o zaman kırk bire gidiyorum. kırk bir şimdi isterse on dördün çantasını çalabilir ya da elbette kalan çantalardan birini rastgele seçebilir. Bakalım birbirlerini ne kadar iyi okuyabilecekler.
Hey on, on dört numaralı çantada ne var?
Kurtuldun diyor.
Onu ben alayım.
kırk bir, aç şu çantayı.
Buna bayıldım. Nasıl da eğleniyor.
Tabii evet. Geçmişe dönmüş gibi. Çantayı aç.
Evet.
Oo! Vay canına. Yalan söyleyip elindekini tutabilirdi değil mi? Böylelikle diğerlerinin şansı düştü. Yeni bir çanta seçme zamanı o zaman. Kaç numara olacak?
on üç.
Şanslı on üç.
En genç ikinci yarışmacımız kırk üç yaşında.
Hey on dört. Çantanda ne var?
Şey diyor, elendin.
Oo.
Ben...
Şunu söylemeliyim. Açıkçası doğruyu söyleyip söylemediğini anlayamıyorum bile.
on dört. Kurtuldun yazmadığına sözde verebilir misin?
Elendin yazıyor.
Vay canına, strateji mi yapıyor?
Ben kendi çantamı kendim seçsem daha iyi olur.
on dört. Aç bakalım çantanı.
Tamam.
Sen de elendin.
Oo, on dört.
Hayır.
Çok üzgünüm evlat.
Evet, birini daha eledin. <laughs> Herkesi eliyor.
Görüşürüz. Harikasın sen.
Teşekkür ederim. Aa, dürüst olmak istedim ve oldum da. Ama elendim. Bence doğru olanı yaptım ama.
Geriye on altı çanta kaldı. Bir numara seç.
Şanslı rakamımı seçeceğim, üç.
Bunun için mikrofona ihtiyacımız yok. Yan yanalar.
Hala ittifak içindeyiz. Bence sana güvenebilirim. Kalacağımı söylersen çantayı sana bırakacağım. Kalacak mıyım?
Hayır, kalmayacaksın.
Ah, çok zor bir karar vermem gerekiyor. Çalmayacağım.
Tamam, kırk üçün çantasını çalmamayı seçti. Çantayı açar mısın? Eğer yalan söylüyorsa ve içeride aslında kurtulduğun yazıyorsa kırklar birbirlerine olan güveni tamamen kaybedecek ve ittifakları bozulacak. Oo!
Oo, bu güçlü bir ittifaktı. Çok üzgünüm kırk üç.
Seni seviyoruz kırk üç.
Bu diri diri gömülmekten daha kötü.
Kesinlikle öyle. Geriye on beş çanta kaldı ve sadece sekizinde kurtuldun yazıyor.
Sana gerçeği söyleyeceğim. Elendin diyor.
Kaderimde ne varsa o olsun.
kırk dört. Sen de elendin.
Acımasızlık bu.
Sana iyi şanslar.
Hadi istediğin sayıyı seç.
on.
On.
Kimse görmesin ama.
Buraya parayla gelmedim. Tek sahip olduğum şey vicdanım. Kurtuldun diyor.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Hayatının en büyük seçimini yapıyorsun. Anladın mı?
Vay canına. Evet, çok gergin.
Yani Çalacak mısın, bırakacak mısın?
Bu çantayı çalacağım.
Geri dönüşün yok. Bütün geleceğin bu çantanın içinde.
Bakamayacağım. Aa.
Çantayı aç.
Aa. Doğruyu söylüyormuş.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım bir noktada kendi yoluna devam etmeye karar verecek mi?
Çantanda ne yazdığını düşünsün istersin.
Elendi.
Peki, sana inanıyorum. Çantan seninle kalabilir.
Çantayı aç.
Dürüstlüğü aslında elenmesine neden olsa da ittifakında iki kişiyi kurtardı.
Doğruyu mu söylüyorsun kırk sekiz?
Sana hiç yalan söylemedim beş bir, sen de biliyorsun. İşini kolaylaştırayım. Elendi yazıyor.
Abi bırak ben yapayım. Çalacak mısın, bırakacak mısın?
Ağzına sağlık.
Her neyse, çeyrek milyon için oynuyorsun.
Benim kararım şu yönde. Çalmayacağım.
Bakalım kırk sekiz doğruyu söylüyor muymuş? üç, iki, bir.
Yalan söylüyormuş. Kandırdın. Çok iyi kandırdın.
Umarım öğrenmemişsinizdir.
Yalan böyle söylenir.
İlk dokuza girmeyi başardım. Bakalım elli birde başarabilecek mi?
on yedi Havi.
İşte geliyor. on yedi geliyor. Hadi.
Ona güveniyorum. Bakalım ne diyecek.
Elendi diyor.
Çalacak mısın, bırakacak mısın?
Çalmayacağım.
Çalmayacaksın. Tamam. Gösterelim.
Dürüst biri.
elli bir. Maalesef elendin.
Berbat bir his.
elli dört demin kıl payı kurtulmuş olsa da elenip elenmeyeceği asıl şimdi belli olacak.
Merhaba elli dört. Hazırım.
Bu konuda dürüst davranacağım. Ee, yedinci çantada elendi yazıyor.
Beni buradan göndermek istediğini biliyorum. Çünkü yalan söylemiyorsun.
Bu çok zor bir karar. Çalacak mısın, bırakacak mısın?
Şu anda üzerimde öyle bir baskı var ki anlatamam. Gerçekten aa, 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 çalıyorum.
Bakalım.
Tamam, sana söylediği elendi diyor. Yine de çalacak mısın?
Çalacağım, evet. Çalıyorum.
Onun için el bombasının üstüne atlıyor.
Ona inanıyor musun?
Aa, inanıyorum. Onun için en iyisini istiyorum ben. Yani gidip torunlarımı göreceğim.
İnanmıyorum.
Vay canına. Daha önce hiç bu kadar fedakar bir şey görmemiştim.
Bu şeye takılıp düşecekmişim gibi hissediyorum.
<laughs> Dikkat.
<laughs> Bu seçimi yapmak hiç zor olmadı. İnan bana.
Tanrı seni kutsasın.
Bir şey verme şansınız olursa bunu o kişiye verin. Ve kazandım da. Howie Mandel'le tanıştım ya. <laughs>
elli dört elinde tekrar bir elendi çantası olmasına rağmen yine gerçeği söylemekten yana oldu.
Elendin yazıyor, kurtuldun değil.
Hayır, bunu çalmayacağım.
Oyunun sonuna yaklaşırken kurtuldum yazan çantalar bitmek üzereydi.
Çantada kurtuldu yazıyor.
Çalmak istiyorum. Ona inanamıyorum. Ne?
Aa.
Oh, hayır.
Ve geriye son iki çanta kaldığında yalan mı yoksa doğru mu söyleyecekler gerçekten bir fikrimiz yoktu. Geri kalanlar altmış yedi ile doksan altı. Biri kurtulacak, diğeri elenecek. Çantayı sen mi seçeceksin yoksa doksan altı mı seçecek?
Buyur hadi doksan altı.
Buraya geldiğin için sağ ol. Umarım senin yaşında senin kadar enerjik olabilirim.
Gelecek yıl kayak yapmaya gideceğim.
Tamam. Hangi çantayı istiyorsun?
on altı.
Tamam, on altı o zaman.
Çantayı açıp içine bakacağız. Başka birinin görmesini istemeyiz.
Çantada ne yazıyor doksan altı?
Elendin.
Babam da doksan altı yaşında. Yalan söyleyecek biliyorum.
<laughs> Sahnedeki son çantayı mı seçeceksin yoksa doksan altının çantasını mı çalacaksın?
Çalmayacağım.
Buradaki çantalardan başka çantamız kalmadı. Bütün çantalar açıldı. Biz de olayları biraz daha ilginç hale getirmek ve kimin devam ettiğini görmek için ikisini de aynı anda açacağız. Son dokuz, iki yüz elli bin dolar için geri sayıma başlıyorum. üç, iki, bir...
Buradasın. Devam ediyoruz.
Ve doksan altı numara yalan söyledi.
Yaşıyoruz. Bize durmak yok.
Yarışmaya devam eden en yaşlı kişi olmasının sebebi bu.
Bu sonuçla ilk dokuza kalmış oldu. Bundan sonrası daha da iyi olacak.